Artık hayat koşulları eskiye oranla çok daha zor. Peki bu zor olan koşullarda nasıl öne çıkabilirsin? Kendini daha fazla nasıl geliştirebilirsin? Öne çıkmak için neler yapabilirsin daha fazla? Bu videoda kendi tecrübelerimden yola çıkarak sana bazı öneriler vermek istiyorum. Hangi üniversiteden mezun olursan ol, eğer kendini geliştirmemiş bir bireysen iş hayatında, gerçek hayatta başarılı olman biraz zor. Çünkü insanlar artık senin mezun olduğun üniversiteye bakmakla birlikte senin hayat için, başarı için neler yaptığına, kendin için neler yaptığına da bakıyorlar. Eğer sen bir şekilde başladığın gibiysen üniversite hayatına, sonrasında da çok bir şey değiştirmemişsin demektir. Üniversitede, İstanbul Üniversitesi'nde okurken bir arkadaşım vardı. Benimle beraber başladı ve, e, sonrasında uzun bir süre görüşemedik ta ki son seneye kadar. Son senesinde karşılaştığımız zaman, benim de son senemde dört yıllık bir sürecin sonunda dedim ne yaptın, İstanbul nasıl geçti senin için? Ya bilmem ki iyi dedi. Dedim adaları gördün mü? Kadıköy'e gittin mi? Üsküdar'a gittin mi? Ya dedi ben dedi hiç gitmedim. Yurttan okula, okuldan yurda. Eğer böyle bir hayatın varsa kendini geliştirmemişsin demektir. Kendini geliştirmek için yapacağın şeylerden bir tanesi senin hayatta yapmak istediğin şeyleri yapmış olan ya da hala yapmakta olan insanlarla tanışman, konuşman ve onların deneyimlerinden, tecrübelerinden faydalanman. Şimdi çoğu insan böyle bir noktada uzaktan görüyor böyle bir adamı, kadını. Diyor ki ya ne konuşacağım ya, ne havalandıracağım onu. Ya öyle bir şey düşünme, gurur yapma. Düşünsene, senin istediğin bir şey var ve o adam, kadın bunu önceden yapmış, başarmış, ortaya koymuş. Ve onun nelerle karşılaştığını, hangi zorlukları aştığını öğrenmek sana ne kadar çok şey kazandıracak farkında mısın? Bu sebeple eğer böyle birisini gördüysen hiç kaçırma. Eğer etrafında böyle birisi yoksa o, o tarz insanları görebileceğin ortamlarda bulunmaya çalış derim ben sana. Şimdi belki de seni en çok zorlayacak önerime geliyorum, kitap okumak. Ve öncesinde bilgi dolu kitaplardan ziyade dünya klasiklerinden ve Türk klasiklerinden bahsetmek istiyorum. Dostoyevski'yi okudun mu? Tolstoy'u okudun mu? Yani onların gözünden dünyaya bakabildin mi? Bunlar çok önemli. Bir Dostoyevski'yi okumadıysan hayatta bazı şeyleri anlaman biraz daha geç ve zor olacaktır. Ya da eğer İstanbul'daysan mesela Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzurunu okurken Beyazıt'ta oturup bir çay içtin mi? Etrafına Ahmet Hamdi Tanpınar'ın gözüyle baktın mı? Bir Oğuz Atay okudun mu? Şimdi dünya klasiklerini ve Türk klasiklerini okursan düşünsene bunlar zamanın en iyi beyinleri, en iyi düşünürleri, aynı zamanda çok iyi gözlemciler. İnsanlara dair o kadar çok detayı fark etmişler ki roman okuyarak belki kendi içinde şöyle bir kaygı yaşıyor olabilirsin. Zaman mı kaybediyorum acaba? Ben şöyle düşünüyorum. Bir insan dünya klasiklerini, Türk klasiklerini okurken zaman kaybetmek bir yana hayata yönelik inanılmaz tecrübeler kazanıyor. Ama bunu o an fark edemiyorsun. Bilinç dışına doğru Bir şekilde subliminal olarak öğreniyorsun. Diyorsun ki ya ben bunu nasıl anladım? Halbuki zamanında sen Suç ve Ceza'yı okurken oradaki ilişkileri çözmüşsün. İnsanlara dair farkında olmadan tecrübe kazanmışsın. Bu sebeple çok erken zamanda dünya klasiklerini ve Türk klasiklerini asla es geçmeden okumalısın eğer kendini geliştirmek istiyorsan. Önemli fikirler her an her yerde aklına gelebilir. Ben bunlara fikir kıvılcımları diyorum. Yürürken, arkadaşlarınla otururken, kitap okurken, uykuya dalarken ve hatta tuvaletteyken. Peki bu fikir kıvılcımlarına nasıl davranmalıyız? Ben bu fikir kıvılcımlarını çok önemsiyorum. Bugün hayatımızı çok etkileyen o fikir fırtınalarının zamanında küçücük kıvılcımlardan ortaya çıktığını düşünüyorum. Ama sen eğer bunları o an aklına geldi, güzel bir fikir, çok kaliteli bir fikir bile olabilir. Ne yapıyorsun? Eğer not almazsan bunlar unutulur gider. Her aklına gelenden bir şey çıkacak değil ama şöyle söyleyeyim, yarın bir gün büyük fırtına olan her fikir zamanında küçük bir kıvılcımdı. Bu sebeple aklına gelen saçma olsun, anlamsız olsun her şeyi, her fikir kıvılcımını bir kenara not et. Belki yarın bir gün işine yarayacak. Oradan kocaman bir fırtına, kocaman bir üretim çıkacak. Bu fikir kıvılcımlarını yazacaksın dedik ama nereye yazacaksın? Tabii ki yanında bir not defteri taşıyacaksın. Ve bu not defterini taşıdığın bir çantan olacak. Ben senden eğer kendini geliştirmek istiyorsan küçük bir ayrıntı olan bir şey isteyeceğim. Yanında çanta taşı. Bu çantanın içinde bir defterin olsun. Orijinal güzel bir defter, güzel de bir kalem olsun. Böyle seni yansıtan, sana ait olan belki bir dolma kalem ya da kaliteli bir tükenmez kalem. Aklına bir fikir geldiği zaman, bir düşünce geldiği zaman karalayabileceğin defterin yanında olsun her zaman. Çünkü o dediğim gibi fikir kıvılcımının, o düşüncenin nereden geldiğini, ne zaman geleceğini hiç bilemezsin. Ve çantanın içinde her zaman okuyabileceğin bir kitap olsun. Çünkü gün içinde o kadar çok fazla boş vaktimiz oluyor ki ama biz farkına bile varmıyoruz. O an ne yapıyoruz? Bir yerde bekliyoruz. Bir e, doktor randevusunda bekliyoruz. Otobüs durağında bekliyoruz. Derse girmeden teneffüste bekliyoruz. Ne yapıyoruz? Telefonla vakit öldürüyoruz. Çıkar kitabını oku. on dakikada okusan, beş dakikada okusan kâr kârdır. Çantanda her daim bulundurman gereken şeylerden bir tanesi kalemin, defterin ve kitabın. Senin bunu taşıdığın zaman, gün içinde o boşlukları değerlendirdiğin zaman kitap okuyarak, bir şeyler karalayarak hem ne kadar çok üretken olduğunun farkına varacaksın, hem de ya diyeceksin ki bu kadar çok boş vaktim mi varmış benim gün içinde? Ve sonuç olarak kendini geliştirme noktasında çok önemli katkılar sağlayacak sana bunlar.
Bir insanın kendisini geliştirebilmesi için en önemli unsurlardan bir tanesi deneyim kazanmasıdır. Eğer lisede öğrenciysen, eğer üniversitede öğrenciysen deneyim kazanmanın en kolay yolu bir işte çalışmak. Peki nasıl bir işte çalışmalısın? Bu işin en önemli özelliği bir şekilde insanlara temas etmen olması lazım. Diyelim ki insanlarla ilişki içerisindesin, onlarla diyalog içindesin. O seni inanılmaz geliştirecek. Bir yerde tezgahtarlık yapabilmek, belki simit satabilmek, belki su satabilmek hiç önemli değil. Bir büfede çalışabilmen, bir teknoloji mağazasında çalışabilmen hiç önemli değil. Eğer işin içinde insanlarla diyalog varsa bunun sana kazandırdığı şeyleri belki o an farkına varmayacaksın ama ileride diyeceksin ki ya ben çalışırken de bir üniversite okumuşum, neler kazanmışım. Çünkü e, emsalin olan insanlarla böyle bir tecrübe, böyle bir deneyim yaşamamış insanlarla karşılaştığın zaman ve onların kafasında problem olan şeyleri gördüğün zaman şunun farkına varacaksın. Sen çoğu şeyi eskiden halletmiş olacaksın zaten. Ve diyeceksin ki iyi ki çalışmışım, iyi ki deneyim kazanmışım. Mesela ben, yani ailemizin öyle bir ihtiyacı olmamasına rağmen ilkokuldan sonra ortaokul zamanıyla birlikte simit sattım. Çok başarılı olduğumu söyleyemem ama e, bütün simitleri akrabalara e, zorla sattım diyebilirim. Çünkü çok alan olmadı. Sesim çok gür çıkmıyordu simitçi diye bağırırken. Ya da su sattım mesela her salı pazarında. Gidiyorduk. O zaman belki bir şişe kola parası kazanıyorduk ama ya inanılmaz bir tecrübe, deneyim kazandırıyordu. Sen de eğer böyle bir imkanın varsa hiç kaçırma, bu konuyu zorla derim. Kendini geliştirme konusunda aslında söylenecek çok fazla şey var ama bu çok fazla şeyin kalan kısmını başka bir videoda devam etmeyi düşünüyorum. Peki sen kendini nasıl geliştiriyorsun? Hangi yöntemleri kullanıyorsun kendini geliştirmek için? Bu tekniklerini, yöntemlerini yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu beğendiysen beğenmeyi, Psikoloji T V'ye YouTube kanalına abone olmadıysan abone olmayı ve faydalanabileceğini düşündüğün arkadaşlarınla bu videoyu paylaşmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.